Merhaba arkadaşlar. Şimdi size LOL Bebek ailesini tanıtacağım. Bu da benim gördüğünüz gibi arkadaşım. İsterseniz başlayalım. Hadi. Pembe, sarı. Pembe, sarı. Pembe sana çok yakıştı. Evet, pembe bana çok yakıştı. Ben çok yoruldum. Saçımı hemen düzelteyim. Ben asansöre bineceğim. Yukarı çıkacağım. Biz de yıkanalım.
Havuz keyfi yapalım.
Hadi. Ay ben üşüdüm.
Ben de almak istiyorum.
Bu su çok kötü. Senin suyun niye kötü?
Çok soğuk.
Çünkü ben saç... <gasps> Suyu döktüm.
Ya ben de alacağım. Bakalım burada ne var.
Ay suyumuz döküldü.
Bak.
Olamaz. Bakın.
Boğuluyordum. Ay, çok uykum geldi ya.
Şu buz parçası.
Uyumak istiyorum.
Ay dökülüyor suyumuz ama.
Hemen ben giyinip hemen yatacağım.
Ben üşüdüm. Ben battaniyeyle çay içeceğim biraz burada.
Ben uyuyorum.
Ay, üşüdüm herhalde. Ben de biraz uyuyacağım. Şöyle uyuyalım biz. Kafam ters olamaz. Böyle duralım, yer kalsın. Ben biraz normal havuzda yıkanacağım. Şu merdiveni şuraya koyayım.
Ben şuralarda yemekler yapacağım.
Ne yemek yapacaksın?
Makarna. O, şuradan ocağı açayım. Hı.
Hadi.
Alın bakalım.
Aa, çok güzel makarna.
Şöyle havuç da koyayım.
Ve havuç.
Çocuklar yemeğe geliyoruz.
Ay biz de gelelim. İkiz kardeşim. Hadi yemek yiyelim. Herkes gelsin, yemek saati.
Evet.
Biz de gelelim.
Hemen geliyorum.
Olamaz, bacağım kırık oldu.
Hop indim.
Bak.
Evet.
Anne, benim dişim ne zaman çıkacak?
Bana da yer açın.
Bir ay sonra kızım. Karnımız şişti, hadi uyuyalım.
Evet ya.
Çok şişti, bakın davul gibi oldu. Benimkine bakın. Bakın sanki minder var. Biz de alta yatalım.
Ben siz bana ninni söyle.
Ben yatmayacağım.
Uyusun da büyüsün. Uyudu artık.
Ben burada yatacağım.
Hadi yatın. Ben de buraya gittim. Sessiz olun.
Ben bunları mutfağa götürüyorum.
Bye bye.
Bay bay.
Videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bye bye.